Evet, Sayın Başkanımız da Göbeklitepe'yi onlara anlatıyor.
25 Haziran Dünya Koku Günü dolayısıyla Paris'te UNESCO nezdinde Paris 8. Bölge Belediyesi'ne bağlı tarihi sergi salonunda düzenlenen özel etkinlikte kokunun bir duyudan çok daha fazlası olduğu, hafıza ve kültürle nasıl iç içe geçtiği konuşuldu. Türkiye'yi temsilen katılan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar, Halfeti'nin siyaha çalan mistik gülü Karagül'e dikkat çekti.
Bugün burada kokuya adanmış bu özel günde sizlerle buluşmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Koku sadece bir duyusal deneyim değil, aynı zamanda bir hafıza, bir kültür ve bir kimliktir. Öyle kokular vardır ki bir ömrün duygusunu tek bir anda hatırlatır. Bugün sizlere tam da bu eşsiz kimliğe sahip, dünyada sadece Türkiye'nin Şanlıurfa ilinin Halfeti ilçesinde yetişen ve gizemiyle tüm duyuları cezbeden özel bir çiçekten, bir efsaneden bahsetmek istiyorum. Karagül. Karagül yalnızca bir bitki değildir. O, siyaha çalan rengiyle sanki bin yıllık bir sırrı saklayan, Mezopotamya'nın kadim toprağında sessizce büyüyen bir hafıza çiçeğidir. Suyun altında kalmış bir kentin derinliklere gömülü tarihinin sessiz tanığıdır. Her solgun yaprağında bir aşkın, her kokusunda bir şiirin izi vardır. Ve evet, bu mistik gül yalnızca anlamıyla değil, kokusuyla da büyüleyicidir. Derin, zarif ve hatırada kalıcı bir karaktere sahiptir. Belki de bu yüzden son yıllarda dünyaca ünlü parfümörlerin ilham kaynağı haline gelmiştir. Niş parfümlerde giderek artan bir ilgiyle yer bulan Karagül esansı, doğal ve özgün kokular peşinde olan yaratıcı zihinler için vazgeçilmez olmuştur.
Anadolu'nun kadim koku kültürünü yansıtan tarihi objelerin sergilendiği etkinlikte, kültürün kokular aracılığıyla geçmişten günümüze taşıdığı değerler Fransız kamuoyuyla buluşturuldu.
Bugün burada bulunmamız bir çiçekten çıkan kokunun nasıl evrensel bir dile dönüşebileceğinin kanıtıdır. Halfeti'nin Karagül'ü, sınırları aşan bir zarafetin, doğal güzelliğin ve sürdürülebilir kırsal kalkınmanın simgesi olarak dünya vitrinine çıkıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak bizler bu kültürel ve doğal mirasın farkındayız. Karagül'ün yetiştiriciliğini artırmak, üreticilerimizi desteklemek, bilimsel çalışmalarla toprak ve tür genişlemesi sağlamak için kapsamlı projeler yürütüyoruz. Aynı zamanda Karagül'ün sadece bir tarım ürünü değil, bir sanat ve estetik unsuru olarak dünyada tanınması için çeşitli uluslararası işbirliklerine de açığız.
Programda Karagül parfümleri de konuklara hediye edildi. Başkan Gülpınar, etkinlikte yaptığı konuşmada Karagül'ün tarihi ve kültürel değerini Fransızca aktararak uluslararası katılımcılara bu çiçeğin büyüsünü tanıttı.
Amacımız Karagül'ü sadece bir çiçek değil, aynı zamanda bir dünya markası haline getirmektir. Bu vizyonu güçlendirme yolunda önemli bir paydaş olan Karagül'ün gelişimi ve tanıtımı konusunda değerli katkılar sunan Koku Kültürü Derneği'ne içten teşekkürlerimi sunuyorum.